Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir oya modeli hazırladım arkadaşlar. İğneden tığa çevirdiğim bir modeli anlatacağım. Yapım aşamasını aşama aşama. Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bugünkü modele 4 renk kullandım arkadaşlar. Çimenli yeşil yaptım. Motiflerini pembe ve su yeşili yaptım arkadaşlar. Araya yerleştirdim. Pırpırları da sarı ipten yaptım arkadaşlar. Kullandığım tığım 21 numara. Sizinle birlikte bir motif yapacağım. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle çimenini anlatacağım sizlere. İç çimeni sadece zincirden oluşan bir model arkadaşlar yine. 13 tane zincir çekeceğim. Sizinle yeni başlamış gibi 2, 4, 6, 8, 10 oldu ve bu 13. Aynı kutucuğa giriş yapıyorum arkadaşlar ve sık iğne işlemiyle kapattım. Modeli şimdi ters çeviriyorum ve 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane zincir çekip yaptım 16 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum ve sık iğne ile tepesine bağladım. Modeli tekrar ön yüze çeviriyorum ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir çekip yaptığım sık iğnenin içine giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve 7 tane zincirimi buraya sık iğne ile bağladım. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir çektim. Tığ batıda ilk 3 kutucuğu boş bırakıyorum. Üçüncüye giriş yaptım. Pardon, dördüncüye giriş yaptım ve sık iğne işlemiyle kapattım. Ve tekrar 13 tane zincir çekip devam ediyorum. 4, 8, 10 ve 13. Yine aynı şekilde aynı kutucuğa giriş yaptım ve sık iğne işlemiyle kapattım. Yine modeli ters çevirdim ve yine 6 tane zincir çekiyorum. Ve çektiğim 13 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. 6 tane zinciri tepesine sık iğne ile bağladım. Yine modeli ön yüze çevirdim ve yine 7 tane zincir çekiyorum. 7 tane zincir yuva oluyor arkadaşlar. Ve yaptığım sık iğnenin içine giriş yapıyorum. 7 tane zinciri sık iğne işlemiyle buraya bağladım. Ve yine 9 tane zincir.
Ve bu 9 ve tığ batıda 1, 2, 3 tane kutucuğu boş bırakıp dördüncüye giriş yaptım ve sık iğne işlemiyle bağladım. Ve yine 13 tane zincir ve bu 13 yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Modeli ters çevirdim. 6 tane zincir çekip yaptığım 13 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp tepesine 6 zinciri sık iğne ile bağladım. Modeli ön yüze çeviriyorum. Ve yine 7 tane zincir çekip yuva yapıyorum tepesine arkadaşlar. Yaptığım sık iğnenin içine giriş yaptım ve 7 tane zinciri sık iğne ile buraya bağladım. Tekrar 9 tane zincir ve yine tığ batıda ilk 3 kutucuğu boş bırakıp dördüncüye giriş yapıp sık iğne işlemiyle 9 tane zinciri buraya bağladım arkadaşlar. Bir tane daha yapıp motif aşamasına geçeceğim. Yine 13 tane zincir çekip devam ediyorum arkadaşlar. Ve bu 13 aynı şekilde aynı kutucuğa giriş yapıp 13 tane zinciri sık iğne işlemiyle bağladım ve ardından modeli ters çevirip 6 tane zincir çekip devam ediyorum. Yine aynı şekilde giriş yapıyorum arkadaşlar. 13 tane zincir çektiğim bölüme ve 6 tane zinciri tepesine bağlıyorum sık iğne ile. Yine modeli ön yüze çevirdim ve yine 7 tane zincir çekip yuva yapıyorum. Yaptığım sık iğnenin içine giriş yapıyorum. 7 tane zinciri sık iğne işlemiyle buraya bağladım. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir çekip tığ batıda ilk 3 kutucuğu boş bırakıp dördüncüye giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım arkadaşlar. Modelin çimeni böyle devam ediyor. Sizinle birlikte 4 tane yapmış oldum. Yine 13 tane zincir çekip ardından 6 tane zincir, 7 tane de tekrar 7 tane zincir yuvasını yapıp devam ediyoruz arkadaşlar. Çimenimiz böyle devam ediyor. Ben şimdi sizlere ikinci aşamasını anlatacağım modelin. Evet arkadaşlar, ipimi bağladım bir ilmekle ve 7 tane zincirden oluşan yuva yapmıştım arkadaşlar. Giriş yapıyorum. İpimi sık iğne işlemiyle sabitliyorum. Ardından 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çekip yine aynı yere giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladıktan sonra 2 tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar.
Şunu hemen yakacağım. Ve tekrar ve yine 7 tane zincir çektiğim bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve yine 4 tane zincir çekip devam ediyorum. Öncelikle ipimi sabitledim. Ardından 4 tane zincir çekip sık iğne işlemiyle kapattım arkadaşlar. Yine 2 tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Evet arkadaşlar. Ben şu ikisini de yaptıktan sonra motifini anlatacağım sizlere. Evet arkadaşlar, ipimi bağladım bir ilmekle ve şimdi motifini anlatacağım sizlere arkadaşlar. Ben araya 2 tane pırpır bırakıp devam etmiştim. Siz pırpır sayısını çoğaltabilirsiniz. Ve üçüncüsüne giriş yapacağım arkadaşlar. Şöyle 1 ve 2 boş bırakıp üçüncüsüne modeli ters çevirip giriş yapıyorum arkadaşlar. 7 tane zincirden oluşan bölüme ve ipimi sık iğne ile bağladıktan sonra 12 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Ve sol taraftan tekrar giriş yapıyorum pırpırın. 12 tane zinciri sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Modeli ön yüze çeviriyorum. Ve bir tane zincir çekip oluşturduğum 12 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Ardından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane zincir çekip tekrar aynı yere giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine 8 tane zincir ve giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrar 8 zincir, yine giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Yine 8 zincir çekip giriş yapıp kapattım. Şöyle 8 tane zincirden oluşan 2, 4, 6, 8, 9 tane pırpır yapıyorum arkadaşlar.
Ve bu 8 oldu. Ve bu sonuncu. 8 tane zincir çekip giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Ve şu ipimi hemen yakıyorum. Evet arkadaşlar, motifimiz bu kadar. İğneden tığa çevirdiğim bir modelin yapım aşamasını anlattım sizlere. Modelimiz böyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. İğneden tığa çevirdim bir modelde anlattığım. Ben modeli sizlere anlatmak için bu renkleri seçtim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmaya bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimini yapıp uygulayabilirsiniz. Düz yazmaya da yapmak istiyorsanız aynı şekilde sevdiğiniz renklerle rahatlıkla uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Eliniz yatkınsa bu modeli ve tüm modelleri rahatlıkla yapabileceğinizi düşündüğüm bir model oldu yine. Benim amacım modeli sizlere anlatmak arkadaşlar. O amaçla bu şekilde yapıyorum ve bu şekilde video çekiyorum. Bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.